O geliyor. O lanet olsun. Kuzucuk, ben bir şey yapmadım. Oh, kaç kaç kaç, saldırı geldi. Aha, katil. Oo, git buradan. Git buradan, aşağılık öldürecek. Aa, lanet olsun. Öldürecek. Öldürecek. <laughs> Oo, öldürdü.
I tell you love, I love from above.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft Pocket Edition'da yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda komut bloklarını kullanarak katil koyun nasıl spawn edilir onu göstereceğim. Ekranlarınızda da görmüş olduğunuz gibi komut bloğu dizilimimiz bu şekilde. Mor olan komut bloğunun içerisine baktığımızda kodlarımız da burada arkadaş, ekranlarınızda görüyorsunuz. Zaten açıklamalar kısmına kodları yerleştireceğim. Daha sonra blok türünü yinele ve redstone gereksinimini redstone gerekiyor olarak ayarlarsanız bir şalter yardımıyla tabii ki komutunuzu aktif edebilirsiniz. Daha sonra yeşil olan komut bloğunun içerisine baktığımızda ekranlarınızda görmüş olduğunuz bu komutu yazıyoruz. Bu komutu yazdıktan sonra da tabii ki blok türünü zincir, koşul türünü koşullu, redstone gereksinimini de her zaman etkin olarak ayarlarsanız komutunuz çalışmaya başlayacaktır. Hatta ben komutumu çalıştırmaya başladım ve şuraya bir tane şey spawn etmek istiyorum. Koyun. Öncelikle koyun spawn edeyim. Ardından arkadaşlar bir dakika, kurt aldım. Koyun tamam. Bir tane de kabuk alalım şöyle. Koyunu spawn edelim bakalım. Koyun burada, kabuğu da spawn ettiğimizde o iki tane koyun oldu. <laughs> Bu koyunların birini öldürelim. Bir dakika, fazla oldu bu koyunlar. Dur abi, suya gitti. <laughs> Kabuk suya gitti. Ne yaptı lan bunlar? Bunlar ki abi, oha, nereye gidiyor lan bunlar? Oha, nasıl uçtular? Niye bu kadar hızlı gidiyor? Lan! <laughs> Abi böyle bir şey görmedim. İlk defa bu kadar hızlı giden bir şey gördüm ya, anlamadım. Hemen yeniden deniyorum. Öncelikle efektimizi çalıştıralım. Komut bloğunu çalıştırdıktan sonra bir tane kabuk spawn edelim. Kabuğu spawn ettik ve bir tane de koyun spawn edelim. Koyunumuzu da spawn ettik. O yavru <laughs> kuzu geldi. Tamam, hemen game modu değiştiriyorum. Bakalım bize saldırmaya başlayacak mı? Game mode S yaptım. İleri diyorum. Evet. O geliyor. O lanet olsun. Kuzucuk, ben bir şey yapmadım. Oh, kaç kaç kaç, saldırı geldi. Aha, katil. Oo, git buradan. Git buradan, aşağılık öldürecek. Aa, lanet olsun. Öldürecek. Öldürecek. <laughs> Oo, öldürdü. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi katil koyunu bu şekilde spawn edebileceksiniz. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazlası için kanalıma abone olup büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka Minecraft Pocket Edition videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.